Olduğuna göre A, B ve C sayılarının doğru sıralanışı aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi arkadaşlar burada buraya dikkat ettiğimizde aslında bir, ben biri kök bir olarak yazabilirim. üçü de kök dokuz olarak yazabilirim. Bakın dikkat ederseniz bir kök içlerin toplamı hep on dört olacaktır, değil mi? Peki biz burada nasıl hareket edelim arkadaşlar? Bakın A neydi? bir artı kök on üçtü. Her tarafın karesini alırsam birinci terimin karesi birdir. Çarpımlarının çarpımları nedir? Kök on üçtür. iki katı iki kök on üç artı ikinci terimin karesi on üçtür. Bakın ne elde ettim? on dört artı. Arkadaşlar bunun derecesi iki olduğu için ikiyi içeri atarken ikinin karesi olarak içeri atacağım. Yani dört olarak. dört çarpı on üç de elli iki olacaktır. Kök elli iki. Aynı şekilde arkadaşlar burada da her tarafın karesini alırsam B kare ne çıkacaktır? Bakın ilk terimin karesi üç olacaktır arkadaşlar. İkisinin çarpımı kök otuz üç, iki katı iki kök otuz üç. A artı ikinci terimin karesi on bir. Bakın üç artı on bir burada da on dördü elde ettim. Ama diğer kısım farklı olacak. iki içeri atarsam dört olarak atacağım. dört çarpı otuz üç yüz otuz iki olacaktır. Arkadaşlar bakın on dörtler aynı ama kök yüz otuz iki kök elli ikiden büyük olduğu için B A'dan büyük olacaktır kesin olarak. Burada da arkadaşlar C neye eşitti? Kök beş artı üçe eşitti. Her tarafın karesini alıyorum. İlk terimin karesi beş yapar. Çarpımları üç kök beştir. iki katı altı kök beş. İkinci terimin karesi dokuz. Burada da on dört elde ettim. beş artı dokuzdan. Arkadaşlar altıyı otuz altı olarak içeri atarsam otuz altı çarpı beş yüz seksen olacaktır. Bakın on dörtler aynı. Kök yüz seksen hepsinden büyüktür arkadaşlar. Kök yüz otuz iki de kök elli ikiden büyüktür. Dolayısıyla A küçüktür, B küçüktür, C olacaktır.